Çok rahatsız oldum ya. Evet, bugün çok güzel bir gün. Ve bizimkiler yine uyanmıştır. Din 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 din. Ha? Kalkmam lazım. Oyun oyun. Yiyeceğim galiba. Bir saat sonra. Eee, şanslıyım, seni yeniyorum Omnom Efendi. O kadar çabuk değil. Tebrikler. Kaybettiniz. Tebrikler. Kaybettiniz. Üf. Hep aynı şey. Eyvah, yine başladık bu yoslara. Cips yemek eşittir sopadan dayak yemek. Arkadaşlar gelin buraya. Ya tamam, gelmeyeceğiz. Gelmeyeceğiz diye bir şey yok. Gelin gelin. Kim cips yedi? Vallahi ben değil baba. Vallahi ben değil. Yemin ederim ben değil. Sopamın tadına bak. Oo maşallah. Oo maşallah. Domatesleri kestim. Yeşillikleri koydum. Yani varım ne öyle şeyleri koydum. Yemek zamanı. Ekmek arası Roblox noob. Bir saat sonra. Omnom. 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 Demek demek öyle. Limonata dökme aktif ediliyor. Eyvah, gözlerim yanıyor. Hmm. Demek bu Omnom Efendi oyuncaklarını toplamış. Her neyse. Şu dolapta kapansın. Aha! Yok mu şu gençler? Yine başladı. Of, yine çöp çıkaracağım. He? Çöp artık sensin. Aa, yardım edin. Aa!
Baba ne yapıyorsun? Bir saat önce gözlerimi yakmıştın. Sus, sıra sende. Şimdi benim için tabakları yıka. Tamam babacığım, yıkıyorum. Evet, şimdi bunu lavaboya götürelim.
E tamam, erken gel, kahvaltıya gideriz.
<gasps> Tabak kırıldı.
Kahvaltıyla aram yok, sana eşlik ederim. Yo yo, ben zaten şey...
Biliyordum. Bu yüzden beni sinir ediyorsun. Hiç endişelenmeye gerek yok baba. Bandı çıkarıyoruz. Ha. Bütün tabakları suda yıkayacağım. Hı? Sen şimdi dayağı yemedin mi? Şaka yaptım. Ama gerçekten bütün tabakları çıkaracaksın lavabodan.
Önemli değil, o kadar da şey değil yani böyle.
Ve bütün bitkileri yıkayacaksın.
E tamam o zaman haberleşiriz. Telefonu şarja takayım.
Yine acıttı beni. Of. İki saat sonra. Yine çöpten çıktım.
Belki ölenler kurtulabilir diyecektim. Video mu çekiyor?
Ya baba vallahi çıkar benim midemden. Ne oluyor burada? Hmm. Demek öyle. Ha. Sen dayak istiyorsun. Gel buraya gel. Biz geldik. Biz biraz oturacağız. Sonra gideceğiz. Ben Baldi. Bu müdür. Bu Arsen Crafters. Hiç susmuyor. Bu Gara Sweep. First Price. Missus Pump. Playtime ve Bolly. Sekiz kişi olarak sizinle tanışmak istedim. Gelin bunları yiyin. Bu pudingler sizi mutlu eder. Ha, yok.
Bakın çocuklar, o kapıyı
Biz birazdan gideceğiz.